Esrar nokta. Kamil mürşide olan ihtiyaç. Bu bölümdeki anlatacağımız dünyasında insanların anlamakta zorlandıkları hak ve hakikat yolunda olmazsa olması kamil mürşide olan ihtiyacın gerekliliği izah edilecektir. Evet, nedir? Nedendir kamil mürşide duyulan ihtiyaç? Öyle ya, niçin mürşid olmayanın mürşidi şeytandır deniliyor? Evliyaullah'tan bazıları kamil mürşid olmazsa insan kendini bilemez derken bazıları da kamil mürşid olmazsa olmaz diyor. Diğer taraftan da başta hacı hoca tayfası olmak üzere avam ehlinin ekser çoğunluğu da Allah yani sıra mürşit edinmek şirktir diyor. O halde nedir doğru olan? Avam dediğimiz hakikat ilminden habersiz kitlelerin ve şeriat ehlinin anlamakta zorlandıkları ve hatta inkar ettikleri en önemli konuların başındadır. Mürşide duyulan ihtiyacın gerekçesi zira onlar ilmi ledüneden bir haberdar oldukları için bu mutlak hakikati inkar ederler. Ve bu noktadaki en büyük gerçekleri ise Kur'an'da geçen bazı ayetleri sadece zahiri anlamları ile değerlendirmektedirler. Bu kapsamda Allah kuluna yeter tek mürşit Allah Celle Celaluhu'dur. Kur'an'da Allah'ın ipine sımsıkı sarılın diyor. O halde Allah'ın ipi olan Resulullah'ın sünneti ve hadisleri ile Kur'an bize yeter. Zira aksi şirktir derler. Esasen en alt düzeyde baktığımızda bu zahir kelamlar doğrudur da çünkü sünnetullah açısında bu kimseler kamil mürşidin hakikati kapalı ve yetmiş bin zulmani nurani perde arkasında örtülüdür. Aslında bir noktada böyledir, olması kaçınılmazdır. Çünkü aksi takdirde nefisler devreye girmekte ve Atatürk öncesi Osmanlı döneminin son yıllarında olduğu gibi sözde mürşitler, hacılar ilim sahibi olmayan halkı kolaylıkla kandırmak, istismar etme yolunda gidebilmektedirler. Dolayısıyla öncelikle kamil mürşit niçin gereklidir? Bu konunun izahı da yapılmalı, sonrasında da gerçek bir hak mürşidinin olması gereken özellikler açıkça ortaya konulmalıdır. Kamil mürşidin gerektiği nasıl fark edilir? Evet, kuşkusuz bu fark ediş bir tecrübe ve istidat meselesidir. Ancak Cenab-ı Allah'ın muradı ile ilmi ezeli ve takdir ettiği kullarından açılır. Zira hepimizde öyle olmadı mı? Öncelikle istidatlarında hak yolcusu olmak olan mazharları bir şekilde içten Cenab-ı Allah'tan gelen bir ilham ve hakikat yolunu araştırmayla başlar.
Bu noktada harekete geçirici ve ivme kazandırıcı soru dünyaya niçin geldim? Varoluşumun amacı ne gibi vesaire gibi sorularla. Bu sorulara merak ile araştırmaya başlar insan. Hele ki celali tecellilere mazhar olmuş ve bu fani dünyada Cenab-ı Allah'tan başka bir yar ve yardımcı olmadığını anlamışsa. Allah'a kavuşmanın yollarını arar. Bu başlangıç beraberinde otomatik olarak zahiri şeriatın kurallarını uygulamaya getirir. Namaza, abdese başlanır. Bir kısım insan bu seviyeye istidatlı gereği kalır ve ömrünü tamamlar. Azın azı bir kısmı ise tatmin olmaz. İçindeki boşluk ve sevgi arayış devam eder ve araştırmaya koyulur. Öncelikle mevcut ilmi eserleri okur, sonra vaktiyle Ehlullah'ın ne demiş onlara bakar. Yine bir kısımda noktada okudukları eserlerdeki bilgileri tatmin olarak kalır. İleriye gitmez. Ve fakat yine azın azı bir miktar kişi ise okuduğu bu eserlerin satır aralarındaki hak ve hakikati ilminin yolunun ancak bir kamil mürşide nezaret ve gözetimini öğrenileceğine yönelik mesajları da fark ederler.